Düşünsene, sevdiğin kişi birkaç gün önce hayattaydı. Gülmüştün, birlikte hayal kurmuştun. Canı yandığında üzülmüştün. Ama o artık yok diyorlar.
Acı insanı büyütür.
Böyle mi büyünüyor? Ben istemiyorum büyümek.
Gülüşlerim donup kaldı yüzümde. Gözyaşlarım.
Çok acıyor, biliyorum, çok acıyor.
Bu acıyı bilmen daha çok acıtıyor. Daha çok acıtıyor.
Keşke sen hiç bilmeseydin. Senin bilmen de benim canımı acıtıyor.
Benden ayrılma, uzaklaşma diye. Arkadaşlarım benden ayrılmasın diye. Başka türlü beni almıyorsunuz ki yanınıza.
Çok çok özür dilerim.
Dileme. Sen çok güzelsin. Ellerin çok güzel. Ama hep tutamam. Benim duygularım sizin gibi çalışmıyor. Sizin gibi değilim. Ben hasta değilim. Otizmliyim ben. Ve bu hiç geçmeyecek.
Ben seni kalbime gizlemişim, başkasını sevmemişim ve xəyanət etmemişim. Ama sen...
Nasıl yapıyorsun bunu?
Neyi nasıl yapıyorum?
Bana nefes aldırmayı.
Yapma bunu prenses.
Kızgınsın bana.
Pardon ya. Pardon, sıcak bir karşılama olmadı herhalde. Boynuna falan atlamamı mı bekliyordun?
Keşke. Keşke.
Keşke. Ben keşke diyorum ben. Keşke seni hiç tanımasaydım. Keşke inanmasaydım. Keşke kalbimi açmasaydım.
Seni hiç unutmadım ki.
Seni affedebilseydim yemin ederim affederdim. Affetmeyi o kadar çok istedim ki. Bir affedebilseydim seni.
Daha da zoruma gidiyor usta. İntikamımla boğuşurken bir de sevda ateşine tutuldum.
Sevmek ağır yük. Öyle altından da kolay kolay kalkamaz her baba yiğit. Herkesin harcı değil, kârı değil. Ama baba yiğit dediğin sadece bileğinin gücüyle değil, yüreğinin gücüyle de bu imtihandan geçerse baba yiğit olur.
Çok acıyor be abi.
Gelinliğin içinde o kadar da güzeldi ki. Çok ağırmış be, çok.
Sevmeyin beni. Sevilmek için ödediğim bedellerden yoruldum ben artık. Güvenmek isterken yere çakılmaktan çok sıkıldım. İnandırmayın beni. Ben iyiyim. Herkese uzak, herkese mesafeli iyiyim ben. Ne kadar uzak durursanız o kadar az kırarsınız.
Peki nefret ettiğin birisi var mı?
Nefret ettiğim birisi. Ya elbette ki sevmediğim insanlar var. Ama bunu her ne kadar nefret diyebilirim bilmiyorum ama nefret de çok kıymetli bir bence duygu. O yüzden herkese heba etmemek lazım.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Çok sevdiğim bir yazar var. Ne demiş biliyor musun? İnsanların ne kadar kötü olduklarını görmek beni şaşırtmıyor. Ama bu yüzden hiç utanmadıklarını görünce hayretler içinde kalıyorum.
Ben neden mutlu değilim? Hiç mutlu değilim.
Acısı çok olanın gülüşü güzel olur. Bak bize. Acı insanı güçlü yapar. Korku cesur kılar. Peki ya kırık bir kalp ne yapar?
Ne yapar?
Daha akıllı yapar.
Anne anlatamam ya. Sana her şeyi anlatmak zorunda mıyım? Canım sıkkın, kalbim acıyor.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı.
Ben mutlu olmak istemiyorum. Olacağım da yok zaten.
Tahir'im. Sevgilim. Uyuduğum uyku. Seyri, seyreylediğim dünya sensin.
Seyreyledi.
Tek duam iyileşip yanıma gelmen. Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
Sen niye buradasın?
Hasta oldum ben.
Hmm, tabii. Yedin çikolataları, jelibonları.
Yok, C M M L hastasıyım ben.
Ha, neymiş o J M M M?
Juvenil miyomorlasemi. Kanser var ya, ondan yani.
Benim senin için yapabileceğim bir şey var mı? Ne istersen? Çikolata, dondurma.
Donör diye bir şey varmış. O lazımmış. Donör getirebilir misin bana?
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik. Çok çile çektik. Kader bize pusuyu küçük yaşta kurdu.
Nasıl bu kadar çabuk unutabiliyorsun yaşadıklarımızı?
Keşke unutabilsem. Keşke hiçbiri yaşanmamış olsa.
Bu kız çok yalnız ya. Bu niye öyle?
Öyle. Ama yalnızlığımın bir sebebi var.
Ne sebebi?
Aynı kişiyi sevip <laughs> kavuşamamak diyeyim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Çok saçma geliyor bu çocukların hayatlarını bu şekilde ertelemeniz. Yok o yasak, yok bu yasak, yok sınavdan sonra. Hayat kimseyi beklemiyor. Anladın mı? Kimseyi.
İnsanın sevdiği birine dokunamaması ne kadar kötü biliyor musunuz?
İnsan aslında ne zaman gerçekten ölüyor biliyor musun? Sevdiği onu unuttuğunda. O zaman hiç var olmamış gibi oluyorsun. Silinip gidiyorsun. İşte o zaman gerçekten ölüyorsun.
İzin verir misin yarana bakayım?
Hangisine?
Buna mı bakacaksın? Bu biraz acıyor. Karım sıktı.
Çünkü seni her şeyden çok seven bir kadından korktum.
Bak yine acıyor sol yanım.
Yaşandı ölüm yarına.
Gel desen de gelmem artık. Ölsem de gelmem.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Akif, İnsan aslında ne zaman gerçekten ölüyor biliyor musun?